Bir dakika. Evet, evet, evet. Burada bir güzellik gördük. Hemen yaklaşıyoruz. Şurada bir güzellik var.
Hatay'ın Antakya ilçesinde çiftçilik yapan Süheyla Özkurt, incir toplarken dut ağacı üzerinde bir buçuk metrelik engerek yılanıyla karşılaştı.
İnsanoğlunun doğada bir görevi olduğu için her canlının da doğada bir görevi olduğuna inanıyoruz. Arkadaşlar kesinlikle oyuncak değil, dut ağacının dibinde. Kendisi de kuşları da bekliyor büyük ihtimalle.
Hava sıcaklıklarının kırk dereceyi geçtiği Hatay'da yeteri olgunluğa ulaşan incir hasat edilmeye devam ediyor. Sıcaklığın yüksek seviyeye çıktığı bu günlerde yılanlar insanların yaşam alanlarında sıklıkla görülmeye devam ediyor.
Evet arkadaşlar, bu bir güzellik. Güzellik diyorum ben en azından. Altından geçmedik, yoksa sokardı. Şöyle ağacın dibinde kalmıştı. Şimdi de gitmeye çalışıyor. Biz çekiyoruz tabii.
Antakya ilçesi Üçgedik mahallesinde yaşayan kırk beş yaşındaki çiftçi Süleyha Özkurt, kendi bahçesine incir toplamak için gittiğinde dut ağacı üzerinde engerek yılanıyla karşılaştı. Telefonla çekim yaptığı esnada bir buçuk metrelik yılanla karşılaşan Özkurt'un rahat tavırları ise dikkat çekti.
Şuradaydı.
Hı hı.
Ben de baktım. Yani dediğim gibi incir toplarken aslında çok güzel bir şey. Doğanın da kanunu.
Hmm.
Doğa istemedim.
Korktunuz mu?
Ya tabii ki, çünkü depremden sonra evde çıktı, evine. Şurada. Şurada. Şuradan ben şurada e, topraktan yaptığımız merdiven var. Altından geçip çıkıyoruz. Gördükten sonra böyle onunla biraz konuştum, sohbet ettim. E, çiftçilik yapıyorum.
Hı hı.
İncirleri toplamaya geldiğimizde inciri, incirleri toplayıp e, kurutup bu sene şöyle bir şey yaptım. Geçen sene zaten depremzedelere bağışladım. Bu sene de öğrencilere çanta almak için kurutup satacağım Allah'ın izniyle. Evet, ben e, genelde çok çekim yaptığım için sosyal medyada medya için incirleri çekerken direkt benim e, hemen yan tarafta dut ağacında tüneyen, güneşlenen bir yılan gördüm. Onu da çektim.
Abla korkmadın mı?
Evet, doğamız gereği korktuk. Gerçekten korktuk. Zehirliydi. Zehirliydi. Şöyle bir yer var. Ben altından geçip çıktım iki defa ama onu görmemiştim. Ee, boz yılan, boz toprak rengine böyle e, benziyor.
Engerek yılanı galiba.
Engerek yılanı aynen.
Abla peki görünce korktun mu?
Korktum. Aniden gördüğüm için tabii ki korktum. Kendi çekti gitti, dallara yükseldi. Şöyle dalların üstüne geldi. Ben de onu seyrettim. Onunla sohbet biraz ettim. Sonra doğası gereği doğasına bıraktım, ellemedim.